Kim yendi Zekeriya ha?
<laughs> Kim olacak? Ben tabii. Yalnız bayağı zorladı beni Ayta ya.
Aa, yok canım.
Oh, şöyle biraz uzanayım da dinleneyim ha.
Oo.
Şöyle uzanıp.
Hadi uzan.
Siz mangalı kurun, tamam mı?
Şuraya gel.
Salatayı yapın. Etleri de pişirin. Bir yerden de bir ödünç yedek rakı bulun. Sonra beni uyandırırsınız, tamam mı? Hadi bak.
Göle de yoğurt mayalayalım mı baba?
Niye kız? Yoğurt getirmediniz mi?
Getirdik getirdik, sen uyu hadi.
Sıdıka, babam uyudu mu?
Ha. Uyudu, ne olacak?
Hiç canım, yani öylesine sordum işte. Yok bir şey yani.
Bana bak. Öyle arabayı kaçırıp dolaşmayı filan planlıyorsan uyarayım. Anahtarı çevire çevirmez uyanır baba.
Ben biliyoruz kızım ya. Ben zaten arabanın iç aksamını inceleyeceğim canım. Sana ne? Senin işin gücün yok mu ya?
Arabanın iç aksamını inceleyecekmiş.
Tabii.
<laughs> Biliyoruz. Sırf belki babam arabayı kullandırtır diye geliyorsun bizimle pikniğe. Yoksa senin ne işin var burada?
Sana ne kızım ya? Ne için geliyorsam geliyorum. Senin hem işin gücün yok mu be? Ot yol, ondan sonra su taşı falan. Hadi kış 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 kış. <laughs>
Ay yavrusu ne olacak?
Teşekkür ederim. Siz de oynar mısınız?
Sıdıka. Sıdıka kızım.
<laughs> Sağ olun ama annem çağırıyor, gitmem lazım.
Tamam oldu.
Ne?
Ne yapıyorsun Sıdıka orada 2 saattir?
Ya frisbee geri verdim sadece.
Verme. Otur şuraya. Dizimin dibinden ayrılma.
İyi be, biz de dışarı çıkarıldık diye seviniyorduk. Bırakın da 2 santimetre küp oksijen alalım ya. Ne, kilimin üstünde biblo gibi oturalım diye mi geldik pikniğe? Ne olmuş çocukların kaçan frisbeesini geri verdiysem? Hemencecik ırzıma geçmedi ya çocuk.
Bak çocuk masucuktan ikide bir de bizim buraya doğru sallıyor elindeki zamazingoyu Sıdıka. Sen de habire geri atıyorsun. Hayır, anlamadın mı zannediyorsun ha? İşaretleştiniz siz aranızda. Baban görecek kız. Pikniği zehir edecek, kana bulayacak ortalığı. Kır dizini, otur kilimin dibinde. Bakma o çocuklara doğru.
Kız anne, keşke perde de getirseydik ha.
Aa, ne perdesi kız?
Hayır, kır dizine otur önüne bak filan dedin ya. Perde getirseydik perdeyi örtleme imkanın da olurdu.
Beni sinirlendirme Sıdıka bak. Vallahi alırım arabanın brandasını, örterim üstüne. Akşama kadar öyle oturursun ha.
<laughs> Ya hey Allah'ım be. Ben piknik tüpü müyüm burada böyle kuka gibi dikeceğim anne ya? Bilseydim bumerang getirdim. Böyle atardım geri dönerdi. Tek başıma ırzıma bir şey olmadan hoplayıp zıplardım değil mi?
Ay bu merak ne kız?
Kamyon markası.
Dalga geçme anneyle. Kamyon ezesice karı da değil pabuç kadar.
Ya dalga geçmeyeyim de ne yapayım kız anne? Siz neden anlarsınız ki şu hayatta? Bahar geldi baksana doğa kıpır kıpır. Ben de kendi çapımda bir organizmayım yani. İçim kaynıyor. Hoplayıp zıplamak istiyorum. Hormon bu, salgı bezi bu. Baba baskısı falan dinlemiyor ki.
Bağır bağır Sıdıka. Yani baban duysa da salgı bezlerine benzin döküp bir yaksa kuduruk karı. Ay sanki biz genç olmadık ha? Sanki bizim hormonumuz falan yoktu. Bey babamızdan izinsiz hormon salgılayamazdık biz ya.
Salgı bezlerinizin kenarına iğne oyası da yapar mıydınız kız anne?
Püh! Terbiyesiz cadalos. Dalga geçme anneyle dedik değil mi sana Sıdıka? Gel şuraya gel. Tut şu etleri bakayım hadi. Baban şimdi uyanınca etler nerede diye cavcav eder.
Aman onun uyancağı falan yok ki. Kıra geldi, vurdu kafayı yattı ayı. Bahar gelmiş onun neyine? Arada bir sıdıkayı havalandırıp büyük bir şişe rakı devirip kelle olacak ya. İş olsun diye pikniğe çıkıyor. İnşallah karınca yuvasının üstüne yatmıştır. <laughs> Tipik akrep.
Oo!
Yükseleni de ayı. Mangal başı Mongolu.
Ne biçim konuşuyorsun Sıdıka babayla sen ha?
Yastır ya, korna takıldı. Aman sussana be.
Ne oluyor lan? Ne bu gürültü ha? Lan Samim! Ne yaptın lan arabaya?
Vallahi ben bir şey yapmadım baba ya. Kendi kendine ötmeye başladı.
Bir şey yapmadım madem. Niye bağırıyor araba? Ulan 2 dakika sırtımızı dönsek hemen kurcalıyorsun ya. Bana bak, kaputu aç kaputu. Aç kaputu.
Kapatı kapatı.
Bir uyutmadınız insanı ya.
Sıdıka şuradan tabak ver çabuk, boş tabak hadi.
Saçmalama anne, daha pişmedi ki onlar ya.
Piştisi pişmedisi mi kaldı kız? Adam uyandı şimdi et diye tutturur. Artık çiğ mi yiyeceğiz. Ha.
Safiye ne oldu kız? Pişmedi mi hala bu etler? He?
Pişti anacığım pişti. Ha. Senin uyanmanı bekliyor.
Aa, getir bakayım şu rakıyı da bana ver.
Hadi bırak çocuğu bırak. Orada.
Oh.
Aman Zekeriya az iç şu zıkkımı Allah aşkına ya. Araba kullanacaksın daha.
Ya Safiye karışma şu içtim Allah aşkına ya.
Samim tabağını getir.
Söyledik sana açık havada rakı dokunmaz diye. 121 senedir içiyorum ben bu zıkkımı ya.
Hadi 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 ye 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 hadi. Heh. Domates vereyim mi domates?
Oh.
Baba bir şey diyeceğim. O yemekten sonra arabayı biraz kullanayım mı? He? He, şurada gözünün önünden ayrılmam.
Olmaz. Sana araba maraba vermem. Sonra alışır gizli gizli alır götürürsün arabayı.
Hadi baba ya. Yarım saat kullansam yeter bana. Bir tek ileri geri gidip geleceğim he.
Olmaz dedik ya. Sana araba maraba vermem. Hem sen yeterince kurcaladın arabayı. Ama Sıdıka istesin ona veririm.
Bana mı?
Evet.
Ama ben araba kullanmasını bilmiyorum ki baba.
İyi ya işte öğretiriz. Yemek bitsin hemen başlayalım, tamam mı?
Sen ciddi misin baba?
Niye olmayayım kız? Sen bu ailenin bir ferdi değil misin? Ha.
Aa, yetti ama illallah zırt pırt zırt pırt. Ulan patlatayım da siz bunu görürsünüz.
Patlat lan Safiye.
Ha.
Hı? Oy oy. Hı.
Teyze ne yapıyorsun ya? Teyze alabilir miyim?
Evladım burası aile yeri, tamam mı? Bak gördüğün gibi aileyiz. Aa, çek ipini,
Teyze kusura bakma,
Ver ver
çek ipini hadi.
pardon.
gitsinler hadi.
Ha.
Ne yaptınız ya?
Hadi oğlum hadi. Hadi. Sıdıka sen bırak kızım. Annenle Samim toplayıversin. Biz hemen başlayalım.
Tamam.
Öyle uzaktan görüldüğü gibi zor bir iş değil yavrum. Hem sen zeki bir kızsın. Hemen kaparsın işi. Hadi yavrum.
Hadi.
Yürü bakalım.
Samim. Samim.
Ne var anne ya?
Allah Allah, duymadın mı babanı? Hadi yardım et bakalım biraz. Hadi.
Aman anne ya. Başlatma babamdan şimdi. <laughs> Burada dalyan gibi oğlu varken gitti o sümüklü karıyı bindirdi arabaya zaten. Şeytan diyor bırak anayı babayı. Yerleşiyor ormana. Ne halleri varsa görsün.
Anne kız, ne güzel araba sürdüm gördün mü? <laughs>
Gördüm minik kuş, gördüm.
Ne güzel değil mi?
Kendine çay koy hadi.
Tamam.
Ben sana demedim mi zeki kızsın diye? Yarım saatte kaptın işi.
Değil mi?
Abin 2 aydır çalışıyor, öğrenemedi. Sahi nerede o Samim? <laughs>
Ay Zekeriya. Şişt, orada çocuk orada. Ama ayıp ettiniz yani oğlana ha. Yani erkek evlat dururken Sıdıka'nın nesine araba kullanmak?
Aa, niye öyle diyorsun kız anne? Ülkemiz böyle kurallara uyan, trafik güvenliğini ön planda tutan bir bayan şoför kazansa fena mı olur?
Sus Sıdıka. Aa, trafikteki can güvenliğinden önce aile saadeti gelir kız. Kalbi kırıldı işte çocuğun. Bana bak Zekeriya. Sen git bir oğlanın gönlünü al hadi. Hadi oğlum hadi.
Samim! Samim!
Sen git ya sen.
Samim! Gel oğlum buraya gel. Gel lan. Gel gel.
Ya gene mi rakı içiyorsun?
Karışma sen. Samim gel oğlum, surat asma gel. Gel otur da şöyle baba oğul karşılıklı birer kadeh rakı içelim seninle ha. Hadi gel.
Bak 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 yeter ama içtiğin ya Zekeriya ha. Ay bir de çocuğa içirecek. Uyuma sen ona evladım.
Lan sen sussana 2 dakika. Hadi siz gidin dolaşın hadi. Ben oğlumla erkek erkeğe konuşacağım burada ikimiz. Hadi al oğlum. Hadi senize ya hadi.
Tamam tamam aman Zekeriya sen sinirlenme. Hadi gidiyoruz.
Hadi hadi yürü.
Dur.
Anne kız.
Ne? Of!
Frisbee oynamaya gidelim mi?
Ne?
Frisbee.
Ne frisbisi Sıdıka? Saçmalama. İffetli iffetli yürüyeceğiz o kadar. Aa, sağa sola bakmak yok. Kafanı öne eğ.
Hı, böyle.
Yürü. Marş marş. Hah.
Allah'ım şunlara bak ya. Allah. Hadi bakalım çak. Çak. Uzat uzat hadi.
Hadi Sıdıka çabuk ol kız. Geç kalacağız, baban kızar.
Aman tamam yürüyoruz işte anne. Üf.
Yürü. Aa! Kız ne olmuş bunlara? <laughs> Ay Zekeriya. Zekeriya. Şşt. Zekeriya. Uyansana be. Aa herife bak. Zekeriya uyan.
Ya boş ver anne ya.
Ay horul horul uyuyorlar, Allah kahretsin ya.
Boş ver anne ya. Uyandıramazsın. Vallahi top atsan uyanmazlar. Sızmışlar işte bak. Şişe de bitmiş.
Kız ne yapacağız peki? Nasıl gideceğiz biz? Akşam oluyor.
Aman çağırırız bir taksi, ne olacak ki? Hepten dağ başı değil ya burası. Buluruz elbet. Sonra da babam ayılınca gelir alır arabayı.
Ay Allah seni kahretmesin. Kız şaşkın şaşkın konuşma. Ben gıcır gıcır arabayı burada mı bırakacağım dağ başında? Kurda kuşa yem olsun. Hı? Zekeriya.
İyi o zaman. Biz de kalalım hep beraber kurda kuşa yem olalım, tamam mı? Ya canından değerlemiş o araba anne ya. Bir geceliğine kalsın işte.
Kız bana bak. Sen sür arabayı Sıdıka ha? Öğrendin nasıl olsa yavaş yavaş gideriz.
Hah, buyurun bakalım. Kadın yarım saatlik trafik tecrübesi olan birine ailesine emanet ediyor ya. Yok abi. Bu zihniyet tabii ki batırır bu ülkeyi.
Bana bak Sıdıka. Baban kendinden geçtiğine göre bu evin reisi ben sayılırım. Arabayı süreceksin o kadar.
Ama anne.
Anne deme bana. Ben babayım.
Hı. Peki baba. <laughs>
Aman Sıdıka dikkatli sür kızım. Vallahi acelemiz yok ha. Dikkat et yani. Bak sakın sürat yapma. Trafik kurallarını çiğneme.
Ha.
Sol şeridi gereksiz yere işgal etme.
Tamam.
Böyle hatalı sollama, eve gözyaşı yollama Sıdıka.
Hı.
Şoför amca dikkat, okula gidiyorum.
Ne diyorsun anne ya?
Aman Sıdıka bildiğim bütün trafik kurallarını saydım çocuğum.
Anne ne trafiği nereye bası? Allah'a emanet geçeceğiz işte. Ay, şoförsün dediler, vermediler.
Allah'a emanet mi? Ne?
Ne yazıldıysa olur. Hadi ya bismillah.
Safiye, kız biz akşam nasıl geldik eve? Kim sürdü arabayı?
Ah, ben aslında sana bir itirafta bulunacağım Zekeriya. Biliyor musun anacığım, ben Hoptirinam gezegenindenim.
Hı?
Sen sızıp kalınca arabayı böyle hop kucakladığım gibi sizi eve kadar getirdim. <laughs>
Ya bırak dalga geçmeyi de kim kullandı? Doğru dürüst cevap ver hadi.
Sıdıka.
Hı? Doğru mu söylüyor kız annen?
Evet baba.
Manyak mısın sen? Yarım saat otomobil kullandın diye kendini şoför mü zannediyorsun? Bir daha görmeyeyim arabanın yanında ha.
Ay ne bağırıyorsun kıza Zekeriya? Aa! Ay sen sızıp kaldın içip içip canım. Kızcağız ne yapsaydı? İyi yaptı işte. Ha.
Tabii iyi yapmış da ama bir daha görmeyeyim bak. Tamam mı? Bir daha olmasın.
Aman Allah korusun, benim de öyle bir niyetim yoktu zaten. Annemin otoriter tavrı karşısında mecbur kaldım.
Ha.
Yani evimize kavuşmamızda onun payı benimkinden daha çoktur.
Hı. Ha.
Böyle tehlikeli anda kişilikli bir lider portresi çizdi.
Ha.
He?
Tabii ya. Ne sandın kızım? Annen Hoptrinom gezegeninden değil mi? <laughs> Sahi Safiye, bu Hoptrinom bizim kriptoritün neresine düşüyor?
Aman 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 aman
Hı?
Aman hep söylerim.
aman.
Biz bu kainatın en tuhaf ailesiyiz diye. Bakın dediğime geldik. <laughs>
Kız uzaylı deme aileye.
Ha. Ya da nesin?
Ya da de istersen kız, ha? <laughs> Sağ salim geldik eve be. Anasını satayım. <laughs>
Sıdıka'nın seyir defterine ek. Bugün hakikaten de seyir halindeydik günlük. İnanmayacaksın, ben araba kullandım. Ya bu hareketimden ötürü kendimi kınıyorum elbette. Çünkü trafikle oyun olmaz. Ama babam fazla içince sarhoş sürücüyle acemi sürücü arasında bir tercih yapmak zorunda kaldık. Yine bahar geldi be günlük. Dışarıda misler gibi bir hava var. Ben çok dışarı çıkamıyorum ama bahar dışarıda. Bunu biliyorum. O da yetiyor. <laughs> Böyle havalarda aklı olan kendini yollara atar. Doğanın insanın tüm ibibikliklerine rağmen her seferinde baharla karşı koyup yeniden dirilmesi acayip bir şey. Ya şimdi nasıl anlatsam sana? Bahar dünyanın en güzel şeysi. Bıraksalar da beni bu güzel havalar mahvetti.
Potini bağım ipekten, potini bağım ipekten, bağla da sevdiğim bağla, bağla da sevdiğim bağla. Ben gurbete gidiyorum, ben gurbete gidiyorum. Ağla da sevdiğim ağla, ağla da sevdiğim ağla. Tiriririm, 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 tiriririm. La la lay la lay lay la, oh la la lay la lay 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 Ne surat asıyorsun kız böyle ha? Buzdolabının dibinde 7 haftadır bekleyen dolmalık biber gibi. Surat, konuş bakayım bana. Salak şey.
Anne, doğduğum gün ebe haklarımı okumuştu biliyor musun? Hatırladığıma göre konuşmama hakkına sahibim.
Hı? Problem senin ebende zaten Sıdıka. Ha? Doğurturken malzeme çalmış malzeme. Ya aklım bir gidiyor bir geliyor çocuğum.
Yani git işine be ya. Git bir şey filan ör. Kupon mupon kes. Ay, rahat bırak beni ya.
Dalga geçme kız annenin gündelik hayatıyla. Bana bak, seni ağzını ortalık yerine Safiye ölçeğiyle böyle 7 şiddetinde bir patlatırım, görürsün gününü o zaman. Hı? Hadi bakalım şimdi cevap ver anne. Niçin surat asılıyor böyle? Hı? Konuş.
Anne sen başka bir gezegende yaşıyorsun da buraya taş örneği toplamaya mı geldin ha?
Astronot deme anneye Sıdıka.
Ya etrafında olup bitenleri görmüyor musun anne ya? Daha demincek televizyonda izledik. Ortalık çete kaynıyor. Gasp, hırsızlık, gırla. İnsanları vurup vurup otoyol kenarlarına atıyorlar ya.
Sana ne kız? Aa, sen mahallenin reha muhtarı mısın ha? Her nerede ne yaşanıyorsa karıya dert oluyor.
Ne yapalım? Bize kalıyor bu işler, tamam mı? Politikacılar çocuk gibi birbirlerine küsüp bir araya gelemiyorlar ki.
İçime fenalık geldi yani Sıdıka. Ha? Ay eve negatif elektrik faturası gelecek kız. Azıcık olumlu ol, pozitif düşün ha. Ay habis ruhlu karı. Bana bak Sıdıka, sen böyle gençsin, güzelsin, sıhhatlisin ha? Yani el alemin derdi seni mi gerdi kız?
Yani sıhhat dediğin nedir ki ya? Bir tek başkalarının başına gelir zannediyorsun değil mi? Uzaklarda bir yerlerde deprem olur, birilerinin otobüsü devrilir, başkaları kör kurşunlara kurban gider. Ancak el alemin çocukları kör zindanlarda kaybolur değil mi? Ya anneciğim bak, bütün bunları kendi başına geliyormuş gibi düşünmezsen, susarsan sıra sana da gelir.
Ay bütün bunları sen düşünüyor olamazsın Sıdıka. Dış mihraklar karaoke dublaj yapıyor kız sana. Sıdıka.
Ne?
Bak yavrucuğum, bak çocuğum. Kız bu tabiatın şeysi kız. Hay defalarca kötü bir şey olacak, kötü bir şey olacak dersen sonunda olur Sıdıka. Farz-ı mehal bak, 40 kere nezleyim, nezle olacağım dersen 41.sine hapşırırsın kız. Çok yaşa, torunlarını okşa. <laughs> Sen de gör desene anneye kız.
Ha, bir kere mi diyeyim yoksa 40 kere mi söylemem gerekiyor anne?
<laughs> Sen bu 40 kere şeyle dalga geçiyorsun ama bu çok doğru bir şey ha. <laughs>
Senin bu teorine göre anneciğim, bizim kuşun Sayın Alişen, Fenerbahçe'nin de aralıksız şampiyon olması gerekirdi şimdiye kadar.
Nasıl yani? Ne dedin sen kız?
<laughs> Abim öğretmiş, kuş durmadan Alişen başkan Fenerbahçe şampiyon deyip duruyor bütün gün. Kaç 40 bin olmuştur şimdiye. <laughs>
Dalga geçme kız anneyle kaltak.
Kız anne, şu son söylediğin söz var ya. Ya sen hep öyle dersin bana. Yani kendimi bildim bileli o lafı duyarım senden ha.
Yalan mı söylüyorsan bazen kaltaklaşıyorsun. Yani hak ediyorsun o kelimeyi.
Ama bir düşünsene kız anne. Sen sürekli öyle deyip durduğuna göre bana ben çoktan o dediğinden olmuşumdur.
Ne?
Gerçi negatif bir imaj ama senin dediğin gibi ha? Tabiat kuralı. 40 kere deyince olur. Bu bakımdan ben şöyle bir dışarı çıkıp birkaç arkadaş bulayım kendime diyorum. Ha?
Ne diyorsun sen kız?
<laughs> Bak ne diyeceğim bebeğim. Haklısın aslında biliyor musun? Yani el alemin derdi beni mi gerdi? <laughs> Dünyaya bir kez geliyoruz değil mi? Tadını çıkarmak lazım. Tadılmamış şaraplar, uzak ülkeler, edilmemiş danslar. Her biri ayrı hoşlukta çeşit çeşit erkekler. <laughs> Hazlar, ilkbahar. Ay içime bir ferahlık geldi kız anne. Ay meğer ben çoktan o dediğinden olmuşum da haberim yokmuş. Ah, hayatımı yaşayacağım artık. Ay, global oldum artık ben. O sosyal şeylerden filan hiç umurumda değil. Ah.
Kız. Gel. Gel buraya. Sıdıka. Aç diyorum. Bak sen o 40 kere şeyini yanlış anladın Sıdıka. Ben sana doğrusunu söyleyeyim mi? Ha? Dinle. Baban seni gebertecek Sıdıka. Baban seni gebertecek. Baban seni gebertecek. Baban seni gebertecek. Ah! Kız ne oldu Gonca Gül sana?
Ah, kız banyoda sabuna bastım, ayağım kaydı. Kafamı kurnaya çarptım.
Ha canım.
O hızla bir leğen haşlak su başımdan aşağı döküldü, bu hale geldim.
Geçmiş olsun. Geç otur, geç otur anam benim. Gel. Ay kusura bakma kız. Ortalık şey gibi böyle.
Yok anam yok, sen işine bak. Ay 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 ay.
Kız Gonca Gül. Aa, çok fena olmuşsun. Dikiş mikiş attılar mı?
Ay vallahi bilmem ki doktor atacaktı ama can havliyle adamın elini ısırdım.
Ah! Allah!
Ay.
Sende bir haller var ha, böyle iyi değilsin yani. Uğursuzluk dolaşıyor başında. Geçen de ütü düşürdüydün ya ayağına. Aa, nazar var senin üstünde. Dur, dur, dur. Sende nazar var kız, gel bana gel. Aynaşanın, kaynaşanın, yeryüzünde oynaşanın, elek satan kör paşanın, cümle alemin gözüne. Tü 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 tü.
Nazar da vardır ya. Asıl ben şeyden şüpheleniyorum. Şu yüzük uğursuz geldi galiba.
Aa, kız ne zaman taktın sen o yüzüğü Gonca Gül? Aa, ay bizden gizli nikah mı yaptın sen ha? <laughs> Kız koca dayağı yiyip yiyip oturuyorsun. Yok ayağım kaydı kurnaya <laughs> düştü, ütü düşürdüm diye yutturuyorsun aldatmaca. Sen ne yere bakan yürek yakansın.
Git işine kız.
<laughs>
Bu yaştan sonra ne nikahı ha ne kocası. Bu yüzük başka yüzük. Gazetede ilanını gördüm. Postayla istettiydim ben bunu ya.
Aa, nasıl yani? Gazeteden gönül postası servisten mektupla mı koca istiyorsun kız?
Bak hala koca diyorsun kız. Bu hakikatte tılsımlı bir yüzük. Gazetedeki ilanda bu yüzüğü alanların başlarına gelen iyi şeyleri mektupla falan yazmışlar. Milli piyangodan para çıkanlar, hayırlı kısmet bulanlar, işleri açılan esnaflar.
Aa, ay bütün bunlar oluyor mu yüzüğü takınca?
Oluyor herhalde, gazetedeki ilanda öyle yazıyor. Ama yo, bu yüzükte fabrikasyon hatası var. Arızalı bu yüzük. Uğur getireceğine uğursuzluk getiriyor bana.
<laughs> Kız Allah iyiliğini versin. <laughs> Fabrikada uğur mu yapıyorlar? <laughs>
Ne bileyim ben kız, gazetedeki ilanda öyle yazıyordu. Herkese uğur getiriyormuş bu tılsımlı yüzük.
Ay Allah iyiliğini versin kız. Bana bak, son kullanma tarihi bitmiş olmasın yüzün. <laughs> Dur sen dur. İlahi ben sana bir Nescafe yapayım kız. Ay Allah'ım ya Gonca Gül.
E kız bu 3000 yıllık yüzükmüş. T firavunlar zamanından kalmaymış. Son kullanma tarihi falan olmaz herhalde ha?
Ay odamdan çıkmayayım diyordum ama çatlattınız insanı ya. Ay böyle firavun diye bir laf duydum Gonca Gül teyze. Ay mahalle arasında firavun ne arasın ya? <laughs> Ne konuşuyordunuz siz öyle tuhaf tuhaf Allah aşkına?
<laughs> Kız Gonca Gül teyzen postayla tılsımlı yüzük istemiş. Ondan sonra kafayı gözü böyle yarmış. <laughs>
Aa, ay çok büyük geçmiş olsun Gonca Gül teyze.
Ay, sağ ol kızım sağ ol. Şu yüzüğü taktım takalı başıma gelmedik iş kalmadı.
Hala var mı öyle gazetelerde sihirli kolye, uğurlu küpe, tılsımlı yüzük ilanları filan? Ayol paraya tuzak onlar Gonca Gül teyze. Ufacık metal parçası insana uğur getirir mi?
Kız uğur değil uğursuzluk getirdi yüzük üstüne üstüne. <laughs>
Anneciğim bak, bu bir paradokstur, tamam mı? Uğursuzluk getirdiğine inanmak, uğur getirdiğine inanmak kadar saçma.
Paradoks deme kız, anne öyle tuhaf tuhaf.
Aa, siz deminden beri firavun bilmem ne derken iyi miydi? <laughs> E madem uğursuzluk getirdiğine inanıyorsun Gonca Gül teyze, çıkartsana parmağından geçsin.
Çıkmıyor ki nalet şey. Sabunla bile uğraştım, olmuyor bir türlü.
Ah kız aklıma bir şey geldi benim tabii. Şimdi tüketici hakları diye bir şey var artık Gonca Gül. Ha, şu yüzükçülere bakanlar şikayet edelim kız.
Ne diyeceksin koskoca bakanı? <laughs> Gazeteden sihirli yüzük aldım. Tılsımı bozuk çıktı bakan bey. <laughs> Bana bak anne.
Aa.
Daha oracıkta bakanın korumaları alimallah kafanı telsizle yarar seni. <laughs> Ya koskoca bakan bir tılsımlı yüzük yüzünden rahatsız edilir mi? Bakanlık orası, tamam mı? Dalga geçme yeri değil. Tüketici safsa bakan ne yapsın?
Hakikaten safım kız.
Bak en iyisi ne yapacaksın Gonca Gül teyze biliyor musun? Gidip o tılsım şebekesinin başındaki adamı bulacaksın. Ha? Ancak öyle kurtarırsın paranı. Hem iki çifte laf edersin, için rahatlar şöyle bir.